Bir insan öldü.
Ama ailesi onu evlendirdi. Antik Çin'de inanılması zor bir gelenek vardı. Ölüyle evlenme. Eğer biri genç yaşta ölürse ruhunun yalnız kalacağına inanılırdı. Bu yüzden ailesi ona bir eş bulurdu. Bazen iki ölü evlendirilir, bazense yaşayan biri bu evliliğe zorlanırdı. Tören yapılır, hediyeler verilirdi. Her şey gerçek bir düğün gibiydi. Ama bu bir aşk hikayesi değildi. Bu bir korkuydu. İnsanlar yalnız kalan ruhun yaşayanlara musallat olacağından korkardı. Bugün bize korkunç geliyor ama o dönemde bu aileyi koruyan bir gelenekti. Sence bu bir inanç mıydı yoksa ölüm korkusunun ürünü mü? Hangisi daha tuhaf? Ölüyle evlenmek mi yoksa sıradaki gelenek mi? Tarihin en tuhaf gerçekleri serisinin devamı için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutma.